Herkese merhaba. Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile mozaik kek yapacağız. Gerçekten hemen mutfağa girip çabucak yapabileceğiniz yumuşacık dokusu ile ailenize, misafirlerinize ikram edebileceğiniz pratik bir kek olacak. Ben bu keki nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber videoma geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: iki buçuk bardak unum var, üç tane yumurtam, bir bardak artı iki yemek kaşığı şekerim var, bir bardak sütüm, bir bardak sıvı yağım, üç kaşık koyu kakao ve yüz elli gram kadar benim blok çikolatam var. Sütlü olabilir, normal bitter çikolata olabilir, hiç fark etmez. Onu benmari usulü eritip kullanacağız. Bir tane vanilya şekeri ve bir tane de kabartma tozuna ihtiyacımız var. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun hep beraber bu güzel kekimizin yapımına başlayalım. İlk olarak kekimi karıştıracağım kabıma yumurtalarımı kırıyorum ve şekerimi ekleyerek tamamen kar kıvamına gelene kadar bu iki karışımımı güzelce çırpacağım. Evet, dediğim gibi güzelce kar gibi bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde şekerim ve yumurtam kabardı. Şimdi sütümü ekliyorum dikkatli bir şekilde, sıvı yağımı ekliyorum. Ve bunları da şöyle bir iki defa güzelce karıştırıyorum. Ve ardından diğer kalan malzemelerimi ekleyeceğim. Evet, yağımı, sütümü, vanilya şekerimi de ekledim. Şimdi bu esnada mikserimi şöyle bir tarafa alıyorum. Unumun içine kabartma tozumu katacağım ve güzelce eleyerek bu karıştırdığımın harcımın içine hepsini ekleyeceğim. Kabartma tozunu elediğim, kattığım unumu güzelce bir süzgecin içine alıyorum. Hafif hafif dokunuşlar ile harcımın içine eliyorum. Bu şekilde yaparsanız kekiniz çok daha güzel, çok daha böyle pofidik bir şekilde kabaracak. Ama direkt de katabilirsiniz. Benim zamanım olmadığı zaman direkt de kattığım oluyor. O şekilde de çok güzel sonuç alacaksınız. Şimdi tekrar hamurumu yavaşça güzelce güzel bir krem haline alana kadar kekimi karıştırıyorum.
Kekimin hamurunu bu şekilde karıştırdım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bir küçük kaseye yaklaşık üç dört kaşık süt koydum. Burada üç kaşık koyu kakaom vardı biliyorsunuz. Bu süte güzelce bu üç kaşık kakaomu krem şeklini alana kadar şöyle küçük bir çırpma teli veya çatal ile karıştırabilirsiniz. Güzelce ben bunu şimdi bir karıştıracağım. Tamamen erimesini sağlayacağım. Kakaomu bu şekilde erittim. Şayet sütünüz üç kaşık dört kaşık yetmezse beş kaşık da koyabilirsiniz. Önemli olan bu şekilde güzel bir şekilde kıvamını alıp erimesi. Şimdi şöyle iki tane kabımı önüme alıyorum. Karıştırdığımın kekimin harcından yarısını bir taneye boşaltıyorum. Tamamen göz ayarı ve diğer yarısını da buna boşaltıyorum. O şekilde doldurmam çok daha kolay olacak diye düşünüyorum. Birine kakao ekleyeceğim. Karıştırdığım kakaolu karışımı, diğerini de beyaz bırakacağım. Şimdi sanırım bu şekilde eşit oldu diye düşünüyorum. Hamurumu güzelce sıyırarak boşalttım. Ve bunu bir kenara alıyorum. Şimdi buradaki hamurumun içine karıştırdığım bu kakaolu karışımı tamamen sıyırarak boşaltıyorum. Evet, bunu da alıyorum bir kenara. Ve şimdi şöyle bir çırpma teli ile güzelce bu kakaolu karışımımı hamuruma yedirerek her yerine yayılmasını sağlıyorum. Bu şekilde hamurlarım hazır oldu. Kakaosunu güzelce karıştırdım. Bu da beyaz hamurum. Bunları kenara alıyorum şimdi. Ve kalıbımın içine birazcık tereyağı koydum. Gördüğünüz gibi şöyle küçük bir e, cevizden birazcık küçük hatta. Benimki böyle kıvrımlı gittiği için güzelce şöyle elimi içine sokarak her yerine, her katına özenle değmesine dikkat ediyorum. Belki düz bir kalıp olsa bu kadar gerekmez ama yine de size tavsiyem herhangi bir, her zaman dediğim gibi katı bitkisel yağ olabilir, tereyağı olabilir. Her yerine gelecek şekilde güzelce kalıbımızı yağlayalım. Güzelce yağladığım kek kalıbıma şöyle hamurumdan alt kısmına önce beyaz gelecek şekilde yarısını döküyorum. Şimdi tekrar bir kat kakaolu hamurumdan döküyorum.
E şimdi kalan hamurlarımı tekrar aynı şekilde bir kat beyaz, bir kat da kakaolu hamur olmak üzere bu şekilde tamamlıyorum. Bu arada fırınımı açtım yüz yetmiş dereceye. yüz yetmiş derecede fırınım alt üst ayarda ısınıyor. yüz yetmiş derecedeki fırınıma kekimizi göndereceğiz şimdi. Beyaz hamurum gördüğünüz gibi tamamen bitti. Şimdi kakaolu hamurumun da tamamen kalanını boşaltıyorum. Her yerine gelecek şekilde bunu da böyle bitiriyorum. Ve dediğim gibi fırınım yüz yetmiş derecede ısındı. Kekim bu şekilde fırına hazır, gitmeye hazır hale geldi. Evet, kekim bu şekilde muhteşem pişti. Şimdi böyle bir on on beş dakika dinlendireceğim. Ilıdıktan sonra ters çevireceğim. Bu esnada burada belmali usulü hazırladığım çikolatamı tencereme aldım. Alttaki büyük tencereme suyumu koydum. Bunu güzelce eriteceğim ve kekimi ters çevirdikten sonra üstüne gezdireceğim. Evet, kekim normal ılık bir hale geldi. Bu arada belmali usulü çikolatam da yavaştan eriyor. Şöyle dikkatli bir şekilde silikon kalıpları ters çevirerek hiç korkmadan şu şekilde ucundan hafif hafif tutarak çıkartabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şahane bir şekilde eridi çikolatam. Şimdi bunu güzelce şöyle bir üstüne yayacağım. Bir herhangi bir kabınıza boşaltabilirsiniz. Benim böyle bir sütlüğüm var. Sütlüğüme dolduracağım ve öyle üstüne güzelce çikolata sosunu gezdireceğim. Evet, erittiğim sosumu da güzelce şöyle bir gezdiriyorum. Kekim bu arada tam kırk beş dakikada pişti arkadaşlar. yüz yetmiş derecede kırk beş dakikada pişti. Ilık bir hale geldikten sonra da şöyle bolca çikolata sosunu gezdiriyorum. Bu da tamamen soğuyup böyle kendini çektikten sonra servis yapacağım. Umarım sizler de bu güzel mozaik kekimi evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı, şayet videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.